Arkadaşlarım, Bir Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Bir Aşk Hikayesi kanalımda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Başarılı, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım hepsini beğenirsiniz değerli arkadaşlarım. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerimiz. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın.